Canım annem bugün çok hastalanmış. Ben de ona yardım etmek için birikmiş ütüleri yapacağım. Bu sepette bir sürü ütülenecek şeyler var. Şunları alayım da ütü yapmaya başlayayım. Önce burada kardeşimin küçük bir kıyafeti var. Bunu ütüleyeceğim. Şöyle koyayım ve ütülemeye başlayalım. <laughs> Ay, ütü yapmak bence çok kolay. Sadece elimi yakmamaya dikkat etmem lazım. Hı? Ay, oluyor galiba. <laughs> Tamam, bu kıyafet ütülendi. Şimdi sıra diğer kıyafetlerde. Burada benim çok güzel bir elbisem var. Şimdi bunu ütüleyeceğim. <laughs> Evet. Hop, bu da ütülendi. Bunu da kenara koyayım. Tamam. Şimdi annemin burada kocaman bir şortu var. Bunu hemen ütülemem lazım. Bunu ütülersem çok mutlu olur. Hemen ütüleyelim. <laughs> Aa, tamam. Bu da ütülendi. Burada kocaman bir çarşaf var. Ay, inşallah bunu ütüleyebilirim. Bu birazcık büyükmüş. Şöyle koyayım. Evet, şimdi ütüleyeceğim. Elim yandı, elim yandı. <laughs> Elim çok kötü yandı, çok kötü yandı, çok kötü yandı. Of anne, anneciğim, anneciğim elim yandı. Chelsea, kızım, ne yapıyorsun sen burada böyle? Anneciğim sen hastasın diye sana yardım etmek istemiştim. Ama ütüden elim yandı. Hay Allah kızım, ben yapardım ütüleri iyileşince. Gel bakalım gel, krem sürelim eline. Ay canım kızım benim, nasıl da yakmışsın elini. Of, kıpkırmızı olmuş elin Chelsea. Çok acıyor. <laughs> Çok acıyor anne. Tamam dur bakalım. Şurada yanık kremimiz var. Ondan birazcık sürelim, tamam mı? Şöyle sıkalım. Eline sürelim. Ha. Tamam Chelsea. Şimdi sen dinlen birazcık, tamam mı anneciğim? Ben kalan ütüleri de yapayım madem başladık. Zaten 2-3 parça bir şey kalmış. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Rica ederim anne. Keşke elim yanmasaydı. Ama sana yardım ettiğim için çok mutluyum. Tamam ama bir daha yapma, tamam mı kızım? Tamam anneciğim, tamam.
Ay, madem ben de diğer ütüleri bitireyim. Şimdi şu ütüleri hemen bitireyim. Çarşaf ütülemeye kalkmış. Tabii ki elin yanar canım kızım. Çarşaf çok büyük senin için. Tamam. Aa, burada kalpli en sevdiğim elbisem de var. Bunu da ütüleyeyim. Tamam. İşte oldu. Ütü bitti. Çocuklar sakın annenizden gizli gizli ütü alıp ütü yapmaya kalkmayın, tamam mı? Chelsea'nin eli yandı. Sizin de eliniz yanabilir. Sıcak şeylerden uzak durmalısınız. Görüşürüz.